Yok, iyi gayet iyi. Çalkaladım.
81 plakayı taşıyoruz. Cumhuriyetimizin en genç vilayeti olan Düzce'miz, endüstriyel tarımı, ormancılığı hakikaten gururla seyrettiğimiz, yönlendirmeye çalıştığımız yükselen sanayisiyle her sektörde iddialı bir noktaya geldi. 81 vilayet içerisinde sosyoekonomik verilerimizin hepsinde ilk 20'deyiz. Ama coğrafyasının %60'ı orman olup onlarca yaylası, onlarca şelalesi, onlarca gölü göleti ve 30 kilometre sahil bandı bulunan bir vilayet, turizm noktasında istediğimiz seviyede değildik. Geldiğimiz noktada artık güçlü bir tanıtma faaliyeti içerisindeyiz. Düzce artık turizm noktasıyla da potansiyeli duyurulur halde. Günden güne gelecek turistlere hizmet sunma konusunda yeterli altyapıya sahip miyiz?
İki proje daha yürütüyoruz hep beraber. Bunlardan birisi Düzce'nin Turizm Master Planı'dır. Buna başladık. İlimizin Akçakoca dahil bütüncül bir şekilde Turizm Master Planı'nı yapıyoruz. İkincisi sadece Düzce'nin değil, içinde bulunduğumuz bölgenin, yani Batı Karadeniz bölgesinin Turizm Master Planı'nı yapıyoruz. Bizim içinde bulunduğumuz bölgenin doğal turizm sınırları Düzce, Zonguldak, Karabük, Safranbolu, Bartın, Amasra, Kastamonu ve Bolu'dan oluşuyor. Dolayısıyla bu 6 ilimizi kapsayan bölgenin turizm master planlarını yapıyoruz. Biliyorsunuz bir birlik var.
Batı Karadeniz Kalkınma Birliği. O birliğin başkanı benim. Bu birliği inşallah önümüzdeki günlerde Batı Karadeniz Turizm Birliği haline dönüştüreceğiz ve bölgenin turizm master planını yapacağız.
Düzce'miz çok güzel bir tesis kazandı. Ama şunu söylemem lazım. Bu şehir için hayallerimiz var ve bu hayallerimizden bir tanesi de turizmde bölgenin cazibe merkezi olması yönünde.
Ben bu güzel tesisin ilimizin turizmine kazandıran tüm emekçi arkadaşlarımıza, Sayın Valimize, Genel Sekreterimize, İl Genel Meclis Başkanımıza, emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum.
Açılışını yapmakta olduğumuz bu tesisimizin ilimize, ülkemize faydalar getirmesini temenni ediyorum. Evet, ciddi bir uğraş sonucunda böyle bir emeği meydana getiren özellikle özel idare çalışanlarımıza, başta vizyon ortaya koyan Sayın Valimize, destek olan milletvekillerimize ve tüm katılımcılara teşekkür ediyorum.
Buradayız efendim. Tamam mı? Evet efendim, buyurun.